Herkese merhabalar. Belki bilen biliyordur. Benim özel ilgi alanlarımdan bir tanesi de baldır implantları. Bacak şekillendirme ameliyatı. Şimdi bu ameliyatla ilgili enteresan bir konu var. Şimdi bu ameliyatlarda genellikle dizin arkasında protezi koymak için girdiğimiz noktada dikiş izinin koyu renkte kalabildiği yazıyor kitaplarda. İlk ameliyatlarında bu benim de başıma geldi. Şimdi diz arkasından kısacık bir kesten giriyoruz. Oradan protezi kas içine yerleştiriyoruz. Baldır kasının içine. Şimdi bu dikiş izi bazen çok kötü koyu renkle kalıyor. Kalıyordu eskiden. Kitaplarda da dikkat edin der. Burada da der dikiş izi koyu renkte kalmaya meyillidir der. Hatta bir kitapta şöyle bir şey okumuştum. Ameliyattan önce bu bölgeye renk açıcı krem kullanmaya başlayın diye yazıyor. Bu tamamen yanlış bir bilgi. Kitaplarda böyle yazıyor ama yanlış. Ben tecrübemi anlatayım size. İlk vakalarımda benim de hastalarımda diz arkasındaki dikiş izi koyu kaldı. Bu hastalarda renk açıcı krem kullandık, kortizol iğnesi yaptık, dolgu yaptık, her şeyi denedik. Hiçbir şey fayda etmedi. Sonunda o koyu izi çıkarıp tekrar dikmek zorunda kaldık. Bu hastalarda iz neredeyse hiç kalmadı. O kadar güzel iyileşti ki yani izi görmeniz neredeyse mümkün değil. Ben yıllar içinde tecrübelerimle artık şuna inandım. Diz arkasında bu kalf implantı, baldır implantını koymak için kestiğiniz yer şöyle bir özelliği var. Orada en ufak bir kanama, en ufak cildi bıçak vurduğunuzda ciltteki en ufak bir kanama hemen deri altına yayılıyor. Deri altında kan ilerliyor ve kandaki hemoglobin molekülündeki demir pigmenti oradaki kan hücreleri öldükten sonra orada demir pigmenti deriye oturuyor. Koyu rengi veren şey demir pigmenti. Resmen dövme oluyor. Dövmeden farkı yok bunun. Bu vakalarda sonra şunu fark ettik. Hiç kanatmadan ameliyatı yapabilirsek neredeyse iz hiç kalmıyor. Çok güzel iyileşiyor.
O bölgede kalp implantı koyarken deriye yapacağınız, kesi yapacağınız yere biz jetokain enjekte ediyoruz önce. Adrenalinli jetokain. Enjekte ediyoruz. En az 10 dakika, hatta 15 dakika bekliyoruz. O kesi yapacağım yerdeki kan tamamen çekiliyor. Beyazlıyor orası. O noktadan sonra ameliyatı yapıyoruz. Bıçağı vuruyoruz. Eğer en ufak bir kanama olsun hemen kanamayı yakıyoruz. Bakın kanamayı anında durdurmanız lazım ki kan çünkü hemen deri altına yayılıyor. Ne oluyor ondan sonra? Hemoglobindeki demir elementi deriye oturuyor ve koyu renk yapıyor. Eğer jetokain yaparak ameliyatı yaparsanız bıçağı vurduğunuzda hiç kanama olmazsa dikiş izi öyle güzel iyileşiyor ki hasta kontrole geldiğinde 3 ay sonra falan görmeniz mümkün değil. Çok silik bir şey oluyor. O bölgede renk koyu kaldığı zaman renk açıcı kremler de fayda etmiyor. Bakın kitapta ne diyor? Ameliyattan önce renk açıcı krem başlayın diyor. Profilaktik olarak diyor. Ama fayda etmez, etmiyor. Çünkü derinin altına oturan demir pigmentini renk açıcı krem gideremiyor. Sonuçta bir dövme gibi kalıyor oradaki leke. Bu yüzden hiç kanatmadan yapmak gerekiyor. Kitaplardaki bu bilgi bariz bir şekilde yanlış ve hatalı. Bacak implantı ile ilgilenen arkadaşların bilgisi olsun. Buradan tecrübemi aktarmış olayım. Hiç ama en ufak bir kanamaya sebebiyet vermeden yapmak gerekiyor. Jetokaini bolca yapın, sulandırmadan 15 dakika bekleyin. Ondan sonra oraya bıçak vurun ve kestiğiniz yerde en ufak bir kanama olursa da anında koterleyin. Göreceksiniz dikiş izi harika iyileşecek. Aslında yara iyileşmesi çok güzel bir bölge. Ama özelliği herhalde şöyle bir özelliği var. En ufak bir kanamada hemen kan deri altına yayılıyor ve ilerliyor. Orada koyu renge yol açıyor sonra. Bunu da anlatmış, iletmiş olayım. Diğer videolarda beklerim.